İngiltere'de boşanma, aile içi şiddet, mali anlaşmazlıklar gibi konularda karar veren 100'den fazla şeriat mahkemesi bulunmaktadır. İngiltere'de şeriat mahkemeleri bulunurken Türkiye gibi çoğunluğu Müslüman olan ülkelerde şeriat mahkemesi bulunmaması hakkında ne söylersiniz? Evet, yani ben de bunu okudum, bana ilginç geldi. Aslında yani bu bilgi kesin doğruysa bunu İslam'dan almışlar. İslam devletinde de Yahudiler için Yahudi mahkemelerine müsaade edilir. Onlar kendi şeriatlarına bağlıdırlar. Ona göre yaşarlar, ona göre de mahkeme olurlar. İki Yahudi arasında bir aile içi şiddet ya da bir miras meselesi ya da bir evlilik ya da boşanma, ahval-i şahsiye denilen bu konular, yani talak, nikah, miras gibi bu gibi konular da kendi şeriatına göre mahkeme olma hakkı. İslam buna müsaade ediyor. Şimdi mesela İngiltere'de böyle bir şey olunca biz şaşırıyoruz. Onlar bunu bizden öğrendiler. Peygamberimize iki tane Yahudinin zina ettiği bilgisi verildi. Dediler ki, Yahudiler geldiler peygamberimize. Dediler ki bizden iki kişi zina etti. Bu konuda hüküm ver. Halbuki kendi ellerinde Tevrat vardı. Tevrat'a göre bunun hükmü recim. Taşlanarak öldürülmesi. O yüzden bunu yapmak istemediklerinden Peygamberimize geldiler. Belki Muhammed'e verilen şeriat başka türlüdür. Belki böyle değildir gibi bir ümitle geldiler. Efendimiz dedi ki, sizin kitabınızda bunun hükmü nedir? Bakalım dediler, bilmiyormuş gibi blöf yaptılar. Karıştırdılar, marıştırdılar filan Tevrat'ı. Tam oraya gelince elleriyle kapattılar. Efendimiz kaldırın elinizi dedi. Kaldırdılar, altında recim yazıyor. O zaman recmedin dedi. Kendi şeriatınıza uyun. Madem Yahudiyiz diyorsunuz, o zaman şeriatınıza uyun. Bu hadisten anlıyoruz ki İslam devletinde ehli kitaba böyle bir hak tanınmaktadır.
Bir Yahudi, bir Hristiyan, bir Müslümanı öldürürse orada İslam mahkemesine gidilir. Ama iki Yahudi birbirini öldürürse, iki Hristiyan ya da iki Yahudi veya Hristiyan zina ederse ya da birinin malını çalarsa orada kendi şeriatları geçerli olur. Şimdi İngiltere bunu uygulayınca bize garip geliyor. İslam'dan öğrendiler. Bu İslam'da vardı. Ben bunu hatta bir programda bir gazeteci bana bunu sormuştu. Dedi ki işte siz Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı diyorsunuz. Ama işte bu ülkede işte Müslüman olmayanlar da var. Yani herkese İslam'ı mı dayatacaksınız? Dedim ki bir kere İslam devletinde herkese İslam şeriatına uyma zorunluluğu getirilmiyor. Onlar kendi mahkemeleri var, kendi kanunları var. Yani bir devletteki kanun mu? Evet. İki de olur, üç de olur. Bir devlette iki çeşit mahkeme mi? Evet. İki de olur, üç de olur. Şaşırdım. Yani İslam'da böyle deyince yani onlara İslam şeriatını dayatmayacağız. Onların kendi şeriatları varsa ona göre olabilecek. Bir bu. İkincisi de şu andaki kanunlar herkese dayatılmıyor mu? Bu ülkede Müslüman da var, Yahudi de var, Hristiyan da var, ateist de var, deist de var. Onlara niye o zaman devlet kendi kanununu zorla dayatıyor? Herkese aynı kanun. Niye Allah'ın kanunu olunca herkese aynı kanun olmuyor da öyle olur mu diyorsunuz? Peki şu anda bu devletin de koyduğu kanunlar herkese aynı kanun. Müslümana da gavura da aynı kanun. Ona niye itiraz etmiyorsunuz? Çelişki. Çelişki içindeler. Bakın İngiltere başlatmış. Bizimkiler Batı'nın hayranı ve mukallidi olduklarından hep geriden giderler. Çünkü mukallitler daima geriden takip eder. Mukallitler hiçbir zaman öne geçemezler.
Şimdi İngiltere yaptı ya, belki İslam aleminde de buna benzer görüşler başlar. Halbuki biz Müslümanız. Bizim onu bunu taklit etmeye ihtiyacımız da yok. Bize caiz de değil. Biz Allah'ın hükmü budur demek zorundayız. Bu topraklar Müslümanların toprağıdır. Ve sen burada nasıl olur da bir Müslümana laik kanunları dayatıyorsun? İlla böyle olacak diyorsun. Evlenmek, boşanmak, miras gibi bir takım meseleler. Bunlar şahsi meselelerdir. Ben Müslümanım, dinime göre evlenmek istiyorum. Sen ne karışıyorsun ya? Zorba mısın? Devlet sen devletliğini bil. Zorba mısın? Ben Müslümanım, dinime göre evlenmek istiyorum. Sen ne karışıyorsun? Ben Müslümanım, dinime göre boşanmak istiyorum. Sana ne ya? Ben Müslümanım, mal benim malım, çocuk benim çocuğum. Ben malımın çocuklarımın arasında taksim edilirken İslam'a göre, İslam miras hukukuna göre taksim edilmesini istiyorum. Sen ne karışıyorsun ya? Yok diyor, öyle taksim olmaz. Ben mirasımdan annem babam hayatta olduğunu kabul edelim. Anneme babama hisse verilmesini istiyorum. İslam vermiş 1/6. Sen ne karışıyorsun ya? Mal benim, ana benim, baba benim, çocuk benim, eş benim. Sen ne karışıyorsun ya? İslam devleti mi daha özgürlükçü, bu laik Kemalist devlet mi daha özgürlükçü? Varın siz söyleyin. İslam devletinde soruyor sen hangi dindensin? Yahudiyim diyor. Tamam diyor, sen Yahudi şeriatına göre sana ayrı bir mahkeme. Git Yahudi mahkemesine. Bu devlette Müslüman da olsan, gavur da olsan diyor ki aynı kanun. Benim dinime uygun değil senin kanunun. Hayır diyor. Senin dinin benim için önemi yok diyor. Herkese aynı kanun. Herkese aynı kanun olur mu ya? Biri Müslüman, biri gavur. Nasıl herkese aynı kanun? Ya mal benim, çocuk benim. Eş benim, anne benim, baba benim. Sen ne karışırsın ya benim mirasıma?
Devlet bu konuda karışamaz. Allah'ın kanunları olursa herkese dayatırsak olmaz diyorlar. Ama kendi kanunları olunca dayatma hakları oluyor. Sen Allah'tan daha yetkilisin herhalde. Allah'ın dayatma yetkisi yok, senin dayatma yetkin var. Öyle mi? Allah'a vermediğin yetkiyi sen alıyorsun. Benim böyle bir yetkim var diyorsun. Öyle mi? Bu hadsizliktir yani.